Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çocuklarımızı, gençlerimizi bilimle, sanatla, sporla iç içe olsunlar diye birçok etkinlikler düzenliyoruz. Bu kapsamda bugün Cam Piramit'teyiz. Çocuklarımız VEX Robotik Antalya turnuvasında bugün kıyasıya bir mücadele ettiler.
VEX Robotik dünya çapında ünlü, Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir robotik yarışma. Türkiye'den 30 tane takım geldi buraya farklı okullardan ve onlarla birlikte hem lise hem de ortaokul tarafında yarışmalar yapıyoruz. Hem mühendislik becerilerini göstermiş oluyorlar burada, hem kodlama becerilerini gösteriyorlar.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Özellikle biz uzun süreden sonra ilk şampiyonluğumuzu aldık. Bundan sonraki süreçte Türkiye Şampiyonası'na hazırlanacağız. Hedef Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi temsil etmek.
Bu çok güzel bir yarışma oldu. Benim için de ilk yarışmamdı. Ve ilk kupamı da aldım burada.
Birçok yarışmaya katıldık. Birçok şehirde ve birçok ülkede yarışmaya katıldım son 10 yılda. Bu alan yarışmaya katıldığım en güzel alanlardan bir tanesi. Çünkü çocukların çok rahat edebileceği geniş boşluklar var.
Çok güzeldi, çok büyük, çok rahat bir ortam. Tüm takımın adına ve kendi adıma teşekkür ediyorum başkanımıza.
Umarım tüm şehirlerde, tüm büyük şehirlerden böyle güzel alanları yakalarız ki çocuklara daha çok yarışma, daha çok böyle performans sergileme fırsatı buluruz.
Antalya için çalışıyoruz.